Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde doğal sayılar ünitesi sorularını tamamlayacağız. otuz üçüncü soruyla devam ediyoruz. Eray, abaküs modelindeki çubuklardan birine iki boncuk daha ekliyor. Birine hangisinin olduğunu bilmiyoruz. Birler basamağına mı yoksa onlar basamağına ekliyor bilmiyoruz. Buna göre Eray'ın elde ettiği sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar öncelikle abaküsteki sayımızın kaç olduğunu bulalım. Birler basamağında bir, iki, üç, dört boncuk var. dört yapar. Onlar basamağında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi boncuk var. Bu da yetmiş yapar. Sayımız yetmiş dört. Şimdi bunlardan birine yediye ya da dörde iki boncuk eklediği zaman hangi sayı bulabilir diyor. İkisine de ekleyelim bakalım. Birler basamağına iki boncuk eklediği zaman oluşacak sayımız yetmiş altı olur. Bakıyorum sayılar içerisinde yetmiş altı var mı? Yok. O zaman onlar basamağına iki boncuk ekliyorum. Onlar basamağına iki boncuk eklediğim zaman bulabileceğim sayı doksan dört olur. Evet, doksan dört sayısı var. Cevabımız B seçeneği oluyor. İki basamaklı bir doğal sayının rakamlarının basamak değerleri farkı yirmi üçtür. Buna göre bu doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? İki basamaklı bir doğal sayının rakamlarının basamak değerleri farkı yirmi üçtür. Çocuklar otuz üçe bakıyorum. otuz üçün basamak değerlerine bakıyorum. üç tane birlik var. Bunun basamak değeri üç. Bunun basamak değeri üç tane onluğu gösterdiği için otuz. Farkını soruyor. İki sayının farkı çıkarma işlemi demektir çocuklar. İki sayının farkını bulalım. otuzdan üç çıktı. yirmi yedi kalır. Demek ki A seçeneği değilmiş. Biz yirmi üçü bulacağız. Diğer sayımız otuz beşti. otuz beş. Hemen otuz beşin rakamlarının basamak değerini bulalım. Bu beş tane birliği gösterdiği için beştir. Bu üç tane onluğu gösterdiği için otuzdur. İkisi arasındaki farkı bulduğumuz zaman otuzdan beş çıktı. yirmi beş kalır. Bizim aradığımız sayı bu da değil. O zaman geriye bir seçenek kaldı. Hemen onu değerlendirelim. otuz yedi. Bunun rakamlarının basamak değerlerine bakalım çocuklar. yedi, yedi tane birliği gösterdiği için basamak değeri yedidir. üç, üç tane onluğu gösterdiği için basamak değeri otuzdur. Ve otuzdan yirmi yediyi çıkarıyorum. otuzdan yirmi yedi, özür diliyorum, yediyi çıkarıyorum.
Bazen kafa karışabiliyor böyle. otuzdan yediyi çıkardığım zaman yirmi üç kalıyor. Bizim aradığımız sayı yirmi üçtü. Demek ki C seçeneği oluyor cevabımız. Bir fazla gittik. otuz beşinci soru. İki basamaklı bir doğal sayının rakamlarının basamak değerleri kırk ve beştir. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri kırk, birler basamağındaki rakamın basamak değeri beş olacak. Biz buradan çocuklar sayının kırk beş olduğunu anlayabiliyoruz. Aramamız gereken sayı kırk beş. Bu ne demektir? dört tane onluk ve beş tane birlik arayacağız. Aşağıdaki sayı bloklarında dört onluk, beş birlik. A seçeneğini eledim çünkü üç tane onluk var. Bu sayı çocuklar otuz ile beş, otuz beş yapar. B seçeneğine bakıyorum. dört tane onluk var. Evet. Birliklere baktığım zaman birliklerde dört tane. dört tane birlik, dört tane onluk kırk dört yapar. B seçeneğinde eledim. Biz kırk beşi arıyorduk. C seçeneğine bakıyorum. C seçeneğinde dört tane onluk var. Ve beş tane de birlik var. O zaman benim aradığım sayı bu diyorum. kırk beş gösteren sayı blokları C seçeneğindeymiş. Yukarıdaki bloklarla modellenen sayının onlar ve birler basamağındaki rakamların yerleri değiştiriliyor. Buna göre elde edilen sayının, yani rakamlarının yerini değiştirdikten sonra ortaya çıkan sayının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Çocuklar öncelikle bu sayıyı bulalım. Burada baktığım zaman üç tane onluk blok var. Bu üç tane onluk demektir. üç tane onluk otuz yapar. Buraya da baktığım zaman beş tane birlik görüyorum. beş tane birlik. beş tane birlik de beş yapar. otuz ile beşi topladığım zaman otuz beş sayısını bulurum. Şimdi ne diyordu? Onlar ve birler basamağındaki rakamların yeri değişiyor. beşi onlar basamağına, üçü birler basamağına yazacağım. Sayımız elli üç. Yeni oluşan sayı elli üç. Elde edilen sayının, yani elli üçün onlar basamağındaki rakam, elli üçün onlar basamağındaki rakam çocuklar beştir. Basamak değeri kaç diyor? beşin basamak değeri beş tane onluktur. Yani ellidir. Cevabımız A.
Derya dörtten başlayarak kırka kadar ileriye doğru dörder ritmik sayıyor. Derya söylediği sayıları tabloda işaretliyor. Buna göre Derya kaç sayı işaretlemiştir? Çocuklar dörder ritmik saymayı hemen yapalım. dörtten başlayarak dediği için dört, sonra sekiz, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı ve kırk. Evet, kaç tane sayı işaretlemiştir diyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sayı işaretlemiş. Cevabımız C seçeneği. Verilen sayı örüntüsünde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelir diyor. Çocuklar örüntülerde şu zıplatmayı yapmak çok önemli. Bunu mutlaka yapın. Bir sayıdan ikinci sayıya geçerken her adımda ne olmuş buna bakalım. Hemen bakalım, yediden on bire artış var. Kaç artmış? sekiz, dokuz, on, on bir. dört artmış. on birden on beşe giderken yine artış var. Sayı büyümüş. Kaç artmış? on iki, on üç, on dört, on beş. Yine dört artmış. O zaman örüntümüzün kuralı dörder artan artan örüntü diyoruz. on beşten boş kutuya gelirken yine dört artacak. Hepsinde dört artarak gidecek. on beşe dört ekledik on dokuz, yirmi üç, yirmi üçe dört ekledik yirmi yedi. on dokuz ile yirmi yedi dedi. Cevabımız A seçeneği oluyor. Görseldeki misketlerin üzerinde sayılar yazmaktadır. kırk yedi, kırk dört, kırk altı. Ömer en yakın olduğu onluk elli olan sayıların yazdığı misketleri arkadaşına vermiştir. Arkadaşlarına vermiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ömer'in arkadaşlarına verdiği misketlerden biri değildir? Çocuklar kırk yedi sayısının en yakın olduğu onluk ellidir. kırk dördün en yakın olduğu onluk kırktır. kırk altının en yakın olduğu onluk ellidir. Dolayısıyla kırk yediyi ve kırk altıyı arkadaşlarına vermiş ama arkadaşlarına vermediği misket kırk dört kalmış elinde. O zaman cevabımız kırk dört oluyor, B seçeneği.
Görseldeki ördek sayısı aşağıdaki abaküslerden hangisiyle gösterilir? Ördekleri saymamız lazım. Çocuklar, bu tür resimlerde sayıları sayacağınız zaman mutlaka saydığınız ögelerin üstüne işaretinizi koyun. Saymadığınız, unutabileceğiniz e, varlıklar kalabilir. O yüzden işaretleyerek yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Bakıyorum şöyle, saymadığım var mı? İşaret koymadığım var mı? Yok. Demek ki aradığım sayı otuz beşmiş. otuz beş nedir? beş birlik ve üç onluk arıyorum. Abaküste üç onluk beş birlik arıyorum. Buraya bakıyorum. üç onluk dört birlik eledim. üç onluk beş birlik benim cevabım bu. dört onluk dört birlik eliyorum. Cevabım ortaya çıktı. B seçeneği. Görseldeki yemekhane sırasında Ömer, Merve'den sonra Murat'tan öncedir. Ayşe ise Emre'den sonra Merve'den öncedir. Buna göre Ömer kaçıncı sıradadır? Emre birinci sırada sevgili çocuklar. Ömer Merve'den sonra Murat'tan öncedir. Ayşe ise Emre'den sonra Merve'den öncedir. Şimdi Emre'den sonra dediğine göre Ayşe'nin yerini belirleyelim. Ayşe ikinci sıradaymış. Ömer nerede? Merve'den sonra Murat'tan önce. Çocuklar, Merve, Merve'nin önünde Merve'nin önünde Murat var. Ömer Merve'den sonra, özür diliyorum. Merve'den sonra olduğuna göre Ömer'in önünde Merve olmalı ve Murat'tan da önce olduğuna göre en sonda olamaz diyorum. O halde Ömer'in yerinin dördüncü olduğunu buluyorum. Nasıl buldum? Ömer Merve'den sonra dediğine göre Ömer'den önce Merve var ve Ömer'den sonra da Murat var. O halde Ömer'in yeri dördüncü sıradır. Cevabımız C seçeneği oluyor. Bloklarla modellenen sayı aşağıdaki tablolardan hangisiyle gösterilebilir? Onluk bloklarımıza bakıyorum. beş tane onluk görüyorum. beş tane onluk. beş tane onluk ellidir sevgili çocuklar. dört tane de birlik görüyorum. dört tane birlik dörttür. Benim aradığım Onlar basamağında basamak değeri elli olan, birler basamağında basamak değeri dört olan sayıyı bulmak. Onlar basamağı elli, birler basamağı dört. Onlar basamağı kırk, hayır eledim bunu. Onlar basamağı elli olacak, birler basamağı dört olacak. Cevabım B seçeneği. Buraya da bakıyorum, hepsini kontrol ediyorum. Onlar basamağı elli, birler basamağı beş. Aradığım sayı değil. Cevabımız B seçeneği. Balonların üzerinde yazan sayılar, adımları arasındaki farkı sabit olan bir sayı örüntüsü. Farkı sabit olan demek çocuklar, bir balondan diğer balona atlarken hep aynı sayıda artış ya da azalış olacak demektir. Buna göre boş bırakılan balona aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? yirmi beşten yirmiye giderken çocuklar gördüğümüz gibi sayı azalmış. Yani çıkarma işlemi yapılmış. Peki kaç çıkarılmış diye bakıyorum. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. dört azalma. dört azaltılmış yirmi bir. O zaman ilk sırada dört azaltıldığına göre bunların hepsi dört azalacak anlamına gelir. Çünkü adımlar arasındaki farkı sabit diyor. Hepsinde de dört azaltacağız. on yediden dört azalttığımızda on üçü buluruz. Cevabımız B seçeneği olur. Görseldeki çiçeğin yapraklarındaki sayılar en yakın onluğa yuvarlanacaktır. Yuvarlama sonucu kırk olan yaprakların hepsi maviye boyanacaktır. Buna göre çiçeğin boyandıktan sonraki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sırayla yuvarlayalım. otuz altı kırka yuvarlanır. otuz dört otuza yuvarlanır. otuz beş kırka yuvarlanır. otuz sekiz kırka yuvarlanır. otuz iki otuza yuvarlanır. Şimdi ne diyordu? kırka yuvarlanan yaprakları boyayalım diyordu. Hangilerini kırka yuvarladık? otuz altıyı, otuz beşi ve otuz sekizi kırka yuvarladık. O zaman cevabımız ortaya çıktı. A seçeneği sevgili çocuklar. Aşağıdakilerin hangisinde renkli fasulyelerin sayısı yanlış yazılmıştır? Fasulyeler baktığımızda çocuklar bir, iki, üç, dört, beşer beşer sıralanmış. O zaman bunları beşer beşer sayabiliriz. En baştaki sayı dört olduğu için bunu bırakıyorum. Bunu en sona ekleyeceğim. beş, on, on beş, yirmi, Hangisinde renkli fasulye yanlış yazılmıştır? Hmm, ben soruyu yanlış anladım. Acele ettim biraz sevgili çocuklar. Renk renk saymamız gerekiyormuş. Maviler yirmi, yeşiller yirmi iki, pembeler yirmi dört diyor. O zaman renk renk sayacağım. beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İki tane de burada var. yirmi iki. Evet, pembe fasulyeler, pembe fasulyeler yirmi iki olacak. Seçeneklere daha sonra bakacağım. Şimdi mavileri sayıyorum. beş, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Maviler yirmi tane. Yeşilleri sayalım şimdi. beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yeşillerde yirmi iki taneymiş. Evet, mavilere bakıyorum. Mavi fasulyeler yirmi doğru. Pembelere bakıyorum. Pembe fasulyeler yirmi dört yazılmış. Yanlış. Yeşil fasulyeler yirmi iki verilmiş. Doğru. Demek ki sayısı yanlış verilen fasulyeler pembe fasulyelermiş. yirmi iki olması gerekirken yirmi dört yazılmış. Bir etkinlikte verilen sayılar en yakın onluğa yuvarlandığında elde edilen sayının yazdığı elma boyanacak. Bu etkinliğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlış boyanmıştır? Verilen sayı otuz iki. otuz iki, otuz ile kırk arasında hangisine yakın? otuza. Demek ki çocuklar otuza yuvarlanacak. Dolayısıyla yuvarlanan sayı boyanacak. Verilen sayı yirmi beş. Çocuklar yirmi beş otuza yuvarlanmalı. O halde burada A seçeneğinde otuz sayısının yazdığı elma boyanmalıydı. Bu yanlış. Verilen sayı kırk sekiz. kırk sekiz elliye yuvarlanır. elli boyanmış. Doğru. Verilen sayı elli dört. elli dört sayısı elliye yuvarlanır. elli elması boyanmış. Doğru. Hangisi yanlış? A seçeneği yanlış. Aslında otuzun boyanması gerekiyordu ama yanlışlıkla yirmiyi boyamışlar. Görseldeki balık sayısının onlar ve birler basamağına ayrılmış gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen sayalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman beşer beşer sayalım. beş, beş daha, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Burada yirmi sekiz balık varmış. yirmi sekiz balık olduğuna göre sekiz birler basamağında, Ve iki onlar basamağında olmalı. Onlar basamağında iki, birler basamağında sekiz olan seçenek A seçeneği. Cevabımız A. Görseldeki arabaların üzerinde yazan sayılar azalan bir sayı örüntüsü oluşturmaktadır. Azalan, birinci arabadan ikinci arabaya giderken kaç azalmış? kırk beş, kırk dört, kırk üç. üç azalmış. kırk üçten kırka giderken yine üç azalmış. kırk üç, kırktan yıldıza giderken yine üç azalması gerekiyor. Hemen kırktan üç çıkarıyorum. otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi. Yıldızımızın yerine yazılması gereken sayı otuz yediymiş. Son sorumuzu da çözerek bu üniteyi tamamlayalım. Aşağıdaki cetvel parçalarından hangisinin üzerinde yazan doğal sayılar en yakın onluğa yuvarlandığında her birinin sonucu otuz olur? Bu sayıları en yakın olduğu onluğa yuvarlayacağız. yirmi beş otuza yuvarlanır. yirmi altı otuza, yirmi yedi otuza, yirmi sekiz otuz, otuz. otuz zaten kendisi. otuz bir otuza yuvarlanır. otuz iki otuza yuvarlanır. otuz üç otuza, otuz dört otuza yuvarlanır. Çocuklar, şu daha önce çizdiğim tepe aklınıza gelsin. otuza yuvarlanan sayılar otuz, önceki onluk yirmi, sonraki onluk kırk. otuza yuvarlanan sayılar yirmi beş ile başlıyordu. otuz dörtte son buluyordu. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz otuza yuvarlanıyordu. otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört de yuvarlanıyordu otuza. O halde bizim aradığımız sayı yirmi beş ve otuz dört arasındaki sayılar olacak. Bunlar otuza yuvarlanan sayılardır. Burada otuz beşi görüyorum. otuz beş kırka yuvarlanır. C seçeneğini eliyorum. Baktığım zaman burada da yirmi dört. yirmi dördü görüyorum çocuklar. yirmi dört yirmiye yuvarlanan bir sayıdır. B seçeneğini de eliyorum. Cevabım A seçeneği. Zaten buradaki bütün sayılar otuza yuvarlandığını yazmıştık. otuz bir, şuraya otuz yazalım. Yanlışlık yapmışız. Peki bu dersimizin sonuna geldik sevgili çocuklar. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.